Sigarada filan artırıyoruz. Hayret. Yani aç, sefil geziyor ama onu almaktan geri durmuyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün sigara ve alkol açıklamasıyla gündem oldu. Erdoğan'ın tam olarak vergi açıklaması şu şekilde: devamlı artırıyoruz. Çok rahatsızlar. Hem sulu da artırıyoruz hem sigara da artırıyoruz. Aç sefil geziyor, rakıyı birayı almaktan geri durmuyor dedi. Şimdi burada aslında Sayın Cumhurbaşkanı güzel bir itirafta bulunmuş. Ne diyor? Aç sefil geziyor diyor. Evet, gerçekten gençler aç ve sefil geziyor. Çoğu işsiz biliyorsunuz ki. Sigarayı da aslında ailesinden aldığı harçlıklarla alabiliyor çoğu. Ya da geri ödemeli K Y K burslarıyla alabiliyorlar. Ayrıca insanların tercihleri, keyif aldığı şeylere karışmak nedenle doğru olur? Bunu hiç anlayamıyorum. Sigara sağlığa zararlıdır tabii ki de. Alkol de iyi bir şey değil arkadaşlar. Bu konuda hemfikir olmalıyız zaten. Bunda bir sorun yok da örneğin bir insan iş çıkışı arkadaşlarıyla Taksim'e gidip iki bira içmek isteyebilir. Canı bunu çekebilir. Bunu Cumhurbaşkanı değil, belediye işçisi değil, ben değil, sen değil, o değil, bu değil. Hiç kimse sorgulamamalı ve karışmamalıdır bence. Örneğin Almanya'da bira fiyatları bizdeki soda fiyatlarıyla aynı. Mesela orada insanlar su fiyatına bira içebiliyorlar. Bira Almanlarda bir kültürdür. Gerçekten soda niyetine içerler. Diğer içkilerde yine aynı şekilde bizdeki fiyatların yanına yaklaşamaz. Aradaki fark uçurumdur. Mesela birayı, tütünü bir tarafa koyalım. Almanya'da büyük cipsler doksan dokuz sent. Yani bize göre doksan dokuz kuruştan satılıyor. Bizde on liralara, on iki liralara satılan cipsler. Onlardan bahsediyorum. Bir kilo mandalina Almanya'da bir nokta yetmiş dokuz euro. Yani birim hesabıyla bizde de bunun bir lira yetmiş dokuz kuruş olması lazım. Fakat bizde bir kilo mandalina şu an on on beş lira civarı olması lazım. Hatta az bile söylemiş olabilirim. Eğer fazlaysa siz düzeltin. Almanya'da muzun kilosu bir euro arkadaşlar. bir nokta sıfır dokuz euro, bir nokta on euro falan. Muz Almanya'da böyle. bir kilosu. Bizde ne kadar muz? İthal muz Türkiye'de otuz beş kırk lirayken yerli muz ise yirmi lira civarındadır. E hani görüldüğü gibi Almanya bizden çok ama çok ucuz. Hani bunlar bizi kıskanıyorlardı? Bence burada bir kıskanma hatası var. Neyse, devam edelim. Şimdi bunların hepsini bir tarafa bırakıyoruz. Gelelim asıl mevzuya. Sigarayı, tütün ürünlerini insanların yüzde kaçı sigara içiyor ve ne kadarı bırakabiliyor? N G Araştırma diye bir firma dört altı Ocak iki bin yirmi iki tarihleri arasında Türkiye genelinde bin yedi yüz altmış sekiz kişiyle yapmış olduğu çalışmada katılımcıların yüzde kırk yedisi sigara içerken yüzde elli üçü sigara içmediğini belirtiyor. Sigara içen katılımcıların yüzde elli üçü günde bir paket veya daha fazla tütün içtiğini kaydediyor. Yani ülkenin yarısı içiyor. Bu çok büyük bir oran. Umarım içenlerin hepsi bu illeti bırakırlar. Peki bırakanların oranı ne durumda? iki bin on yedide bir araştırmaya göre, daha fazlasını bulamadım, o yüzden iki bin on yediye baktım. Sigarayı bırakma oranı ülkemizde yüzde yirmi yedi nokta iki olarak belirlenmiş. Yaşlara göre bırakma oranları ise altmış beş yaş üstü yaş grubundan en fazla. kırk beş yaşından sonra bırakma oranlarında hızlı bir artış var. Gençlerde ise bu oran yüzde onun altındadır. Yani gençlerin sigarayı bırakma oranı çok ama çok düşük. Ve bu gençler eğer tütünü içemezlerse, yani tütüne para yetiştiremezlerse, para bulamazlarsa o zaman daha ucuza fakat daha tehlikeli maddelere düşebiliyorlar. Ben bu sebeple söylüyorum. Zam yapmak Bırakmaya teşvik değildir tamamıyla. Tam anlamıyla bu değildir. Bu bir baskı gibidir. Keşke bıraksalar. Bakın tekrar altını çiziyorum. Keşke tütünü bırakabilseler. Tütün diye bir şey dünyaya hiç gelmemiş olsaydı. Gerçekten tütünle hiç tanışmasaydı insanlık. Fakat bu girdi hayatımıza bir kere ve bunu terk etmek oranlarla da ifade edildiği gibi, görüldüğü gibi çok zor. Bu nedenle insanların bu illete parası çıkışmayınca sokaklardaki satıcılara gün doğar ve öyle de oluyor zaten. Bunu geçtiğimiz dönemlerde de gördük. Bu yüzden gençlerimizin maddelere düşmemesi için fiyatların her zaman daha makul seviyelerde tutulması gerekiyor. Gerektiğine inananlardan biriyim. Bu bir bağımlılık çünkü. Bu tedavi edilmesi gerekli bir hastalık gibi. Zamlarla bunu durduramazsınız. Yeteri kadar durduramazsınız. Bu nedenle tedaviyle ancak bırakılabilir. Zam yaparak ise sadece alternatif yolları açarsınız aslında. Sadece madde de değil. Kaçak sigaracılığın, kaçak tütünün yolu açılabilir bu şekilde. Son olarak tekrar söylemek istiyorum. Sigara sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Üstüne basa basa bunu söyleyelim. Sağlık açısından gerçekten büyük sorun teşkil ediyor. Her gün bize zarar veriyor. Bu bir gerçek. Fakat bırakamayanlar ne yapacaklar? Biraz da bırakamayan tiryakileri düşünmemiz gerekmiyor mu? Onlar da bizim vatandaşlarımız değil mi? Neyse, yorumu size bırakıyorum. Bir sonraki podcastlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.